Epitel dokuyla ilgili hangi ifadelerin doğru verildiği istenmektedir? Arkadaşlar, epitel doku hücreler arasında boşluk bulunmayan, kan damarı ve sinirin bulunmadığı, örtü epiteli, duyu epiteli ve bez epiteli olmak üzere 3 çeşidinin olduğu bir doku tipidir. Buna göre bol miktarda hücreler arası madde içeren gevşek yapılı bir dokudur ifadesi yanlıştır. Hücreler arası maddesi yoktur. Hücreler birbirine çok sıkı bir şekilde konumlanmıştır. Kan damarı ve sinir bu nedenle epitel doku hücreleri arasında bulunmaz. Epitel doku altındaki bağ dokudan difüzyonla beslenmektedir. Embriyonik dönemde bağ dokunun özelleşmesiyle oluşan doku çeşitlerinden birisi epitel doku değildir arkadaşlar. Bağ dokunun özelleşmesi ve farklılaşmasıyla kemik doku, kıkırdak doku, yağ doku, gevşek bağ doku, kan doku, sıkı bağ doku gibi dokular oluşabilir. Vücudun dış yüzeyiyle vücut içi boşluklar epitel dokunun örtü epiteliyle örtülmüştür arkadaşlar. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Verilen görme kusuruyla ilgili hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir? Arkadaşlar, şekle baktığımızda ışık uyarılarının sarı noktanın arkasına odaklandığı görülmektedir. Bu görme kusuru arkadaşlar hipermetroptur. Hipermetrop, merceğin kırıcılığının azalması ya da göz yuvarlağının optik eksen doğrultusunda öne doğru çapının azalmasıyla yani şişkinleşmesiyle oluşur. Buna göre hipermetrop göz kusurudur ifadesi doğrudur. Hipermetrop göz kusuruna sahip bireyler yakını net göremezler. Bu nedenle ikinci öncülümüze doğru olacaktır. Bu bireylere arkadaşlar ince kenarlı mercek verilir. İnce kenarlı mercek ışık uyarılarını toplayarak sarı noktaya odaklamaya çalışacaktır. Kalın kenarlı mercek miyop görme kusurunda kullanılmaktadır. Göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapı normalden daha uzun değil arkadaşlar. Şekilden de görüldüğü gibi şişkinleşmiş, yani daha da kısalmıştır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır. Derideki reseptörler ve özellikleriyle ilgili hangi açıklamaların yanlış olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, deride çok sayıda reseptör bulunmaktadır. Serbest sinir uçları, hafif dokunma, sıcak, soğuk ve ağrıda. Merkel diskleri, sürekli dokunma, girintili çıkıntılı yüzeylere temas. Ruffini cisimciği, derideki gerilmeler, basınç ve sıcak.
Meissner cisimciği, dokunulan yüzeydeki değişimler ve hafif titreşimde. Pacini cisimciği, derin basınç ve hızlı titreşimlerde. Krause cisimciği ise hafif dokunma, basınç ve soğuk uyarılarında etkili olacaktır. Buna göre Meissner cisimcikleri ve Merkel diskleri dokunmada görevli mekanoreseptördür ifadesi doğru olacaktır. Ağrı reseptörü olarak görev yapan kıllı duyu hücreleri dokunmaya, aşırı sıcağa ve iltihaplanmaya duyarlıdır ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Serbest sinir uçları hafif dokunma, sıcak, soğuk ve ağrıya karşı bir duyarlılığı söz konusudur. Krause ve Ruffini cisimcikleri sıcaklık değişimlerini algılayan kemoreseptör değil arkadaşlar. Bu reseptörler sıcaklık değişimlerini algılarlar ancak bir termoreseptördür. Pacini cisimcikleri yoğun basınç etkisine kalan bölgelerde daha yoğundur. Örnek arkadaşlar ayak tabanında, ayağın alt derisinde daha yoğun bulunmaktadır ifadesi doğru olacaktır. Sorumuzun cevabı B seçeneği olmalıdır. Temel bağ dokuda bulunan hücre tipleri ve özellikleriyle ilgili hangi ifadelerin yanlış olduğu istenmektedir. Arkadaşlar temel bağ dokuda fibroblast, makrofaj, mast, plazma ve melanosit hücreleri vardır. Makrofajlar arkadaşlar yalancı ayak oluşturmakta ve enfeksiyonla mücadelede fagositoz ile savunma yapmaktadır. Plazma hücreleri antikor üreterek bağışıklıkta etkilidir. Fibroblast bağ dokunun esas hücresidir ve kollajen, elastik ve retiküler liflerin üretilmesinde. Dolayısıyla bağ dokunun yenilenmesine görev alır. Pigment hücreleri ise arkadaşlar melanin pigmenti üretmektedir ve deri renginin ayarlanmasında etkili olacaktır. Mast ise heparin, histamin üretir. Lifleri üreten mast hücresi değil fibroblast olacaktır. C seçeneği yanlış verilmiştir. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Göze ait şekilde numaralı yapılardan hangisinin verilen özelliklerden herhangi birine sahip olmadığı istenmektedir. Işık enerjisinin impulsa dönüştürülmesinde etkili reseptörler sarı noktada yani 4'te bulunmaktadır. Işığın kırılmasında kornea ve mercek etkilidir. Bu esnada merceğin incelip kalınlaşması merceği tutan düz kas yapılı kirpiksi kaslarla gerçekleşebilir.
Yapısındaki kaslar sayesinde göz içerisine giren ışık miktarı göz bebeğiyle ayarlanmaktadır. Az ışıkta büyümekte, çok ışıkta küçülmektedir. Sert tabakanın değişime uğramasıyla arkadaşlar ışığı ilk kıran yapı dediğimiz kornea yani saydam tabaka oluşur. Dolayısıyla 5 ile belirtilen bölge arkadaşlar görme sinirlerinin uyarılmasından sonra oluşan ışık uyarılarının göz yuvarlağından çıktığı kör noktayı gösterir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. İnsan vücudunda görev alan duyu sistemlerinin tümü için hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, duyu alınmasına görev alan özel reseptörler tüm duyu organlarımızda bulunur. Gözde ışık uyarılarını, kulakta ses uyarılarını, burunda koku, dilde tat, deride ise sıcak, soğuk, basınç, acı, ağrı, temas gibi uyarılarını alan reseptörler bulunmaktadır. Tüm reseptörlerin uyarılma biçimi aynı değildir. Bazıları arkadaşlar fiziksel, bazıları kimyasal uyarılır. Mesela burundaki koku ve dildeki tat kimyasal uyarılırken deri, göz ve kulak fiziksel uyarılmaktadır. Çevresel uyarıların uç beyinde yorumlandığı alan da arkadaşlar farklı olacaktır. Tüm duyu organlarından gelen uyarılar beyin kabuğu yani uç beyinde yorumlanır. Ancak uç beynin farklı alanlarında bu uyarılar değerlendirilmektedir. Eşik değer üzerindeki uyarıların duyu nöronlarında iletilmesi sırasında oluşan değişimler, yani uyarıların sinir hücrelerindeki iletim şekli tüm duyu sistemlerinde aynıdır arkadaşlar. Elektriksel ve kimyasal bir iletim söz konusudur. Bu süreçte iyonlar yer değiştirir, oksijenli solunum, aktif taşıma, nörotransmitter salgısı görülmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır. Yapılarla ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, göze yardımcı yapılar gözyaşı bezleri, göz kapağı, kirpikler ve gözyaşı kanalları olarak şekilde gösterilmiştir. Buna göre birinci öncüde verilen gözyaşı salgısı, gözyaşı kanalları sayesinde göz yüzeyinden uzaklaştırılarak burun boşluğuna aktarılır ifadesi doğru olacaktır. Gözyaşı bezlerinin üretmiş olduğu salgı, gözyaşı kanallarıyla arkadaşlar burun boşluğuna aktarılmaktadır. Bu durum Göz yüzeyinden bu salgıların uzaklaştırılmasında etkili olacaktır. Kirpikler arkadaşlar göz kapağının üst kısmında bulunmakta ve göze gelecek yabancı maddeler ve güneş ışığına karşı gözü korumaktadır. Kapakların açılıp kapanma mekanizması gözü mekanik etkilerden korumaktadır. Gözyaşı bezi içerisinde arkadaşlar lizozim enzimi vardır. Savunmanın birinci hattında yer alan bu salgı gözün ve vücuda giren mikroorganizmaları yok etmektedir ve bağışıklıkta etkilidir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Deriden alınan dikey bir kesitte verilen hücrelerden hangisinin diğerlerinden daha derinde bulunmasının beklendiği istenmektedir. Arkadaşlar deri üst ve alt deriden oluşur. Üst deride çok katlı epitel vardır ve bu kısım arkadaşlar keratin bulunan korun tabakası ve melanin pigmentinin üretildiği Malpighi tabakasından oluşmaktadır. Alt deri ise bağ doku yapılıdır. Buna göre keratin, melanosit hücreleri, yassı epitel ve silindirik epitel üst deride bulunur. Ancak bir bağ dokusu hücresi olan fibroblast derinin alt kısmında bulunmaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.